Arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video çekeceğiz ve videomuz roket videosu, böyle roketler falan olacak. Böyle bir benzinlik olacak. Bir tane de elimizde bir alet olacak arkadaşlar. O aletle böyle benzinleri alacağız ve makinemizi yükleyeceğiz ve makinemizle yukarılara gideceğiz. Yukarıda katmanlar var arkadaşlar. Böyle çanta alacağız, roket alacağız, robot alacağız, elimizdeki makineyi değiştireceğiz. Yine bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Bu sefer 5 dakika olmayacak videomuz. Sorunu hallettik arkadaşlar. Şu an bana oyun bir bölge seç diyor. Şu an oyunun gösterdiği bölgeye gidiyorum arkadaşlar. Adamların değişik değişik roketleri var. Bazıları uzaya çıkmışlar şu an. Evet. Bakın arkadaşlar, benim ilk başlangıç roketim bu. Buradan da yükleyebiliyoruz bir şeyler. Arkada televizyon çalışıyor arkadaşlar. Kapatayım hemen. Evet arkadaşlar, yanımda Berat da var. Kendisi arkadaşımdır. Şu an o da oyuna girecek arkadaşlar. Buradan gittiğimizde geri çağırabiliyoruz roketimizi. Şimdi roketimizle yavaştan açılmak, size göstermek için biraz doldurayım. Evet. Buna bastık mı? Bakın arkadaşlar. Bir fuel yazıyor. Yani çekiyoruz. Elimizdeki paslı çok kötü bir alet arkadaşlar. Benim Roblox oynayanlar gibi Robux'um yok. Bu bölüm bölüm olacak arkadaşlar. Yani kanalımı izlemeyi unutmayın. Her gün bölüm atacağım. Ya 2 ya 1 atacağım. Bugün gece olduğu için 1 atıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an bir şey çıktı karşımıza. Buna basarsak 20 taneyi doldurduk. Şimdi bizim çıkmamız lazım. Şuna basınca çıkıyor muyuz acaba? Evet arkadaşlar, çıkmak için şuna basalım. Bu doldurma yeri. Oturalım. Evet arkadaşlar. Şu an bir ekran çıktı arkadaşlar önüme. Bu ekranı hemen geri kapatayım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nereden çıkıldığını unutmuşum. Go'ya basıyoruz herhalde arkadaşlar. Oyuna güncellemeler gelmiş.
Çıkıyor muyuz arkadaşlar şu an? Bakalım. Çıkmıyoruz herhalde. Deneye deneye bulacağız arkadaşlar. Burada değişik değişik tuşlar var. Oyuna güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben bu oyuna gelen güncellemeleri bilmiyorum. O yüzden biraz kötü oynayabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar adamı görüyor musunuz? Ne yapmış? Bir de şu düğmeye basalım bakalım arkadaşlar. Bu düğme bir işe yarıyor mu?
Melikşah.
Efendim. Yanımda arkadaşım var arkadaşlar.
Benim şu an oyuna girmiyor galiba. Yani resim çıktı. Dönüyor hala.
Bir şey oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Acaba şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu tanker. Şurada olduğu mu seçeceğiz? Ha, şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi Go'ya basarsak gideceğiz. Nasıl yani? Şuna basalım mı tutacağız yine? Aha. Evet arkadaşlar çözdüm. Şu an size bölümleri göstermek için açılıyorum arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Oley! Gidiyoruz arkadaşlar. Yükselmeye baş. Evet arkadaşlar. Dersimi aldım ben. Reset abi reset.
Başka oyuna girelim.
Evet video çekiyormuş. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaştan shoplara bakalım. Dersimizi aldık. Demek 20 yakıtla bu kadar <laughs> gidebiliyormuşuz arkadaşlar. Bunun için 100 lira istiyor arkadaşlar. Şimdi kendime bir çanta falan bakayım çünkü çanta yükselirse iyi olur. Burada bir tane roket, bir tane alıcım var. Böyle benzin çekici falan. Çantalara bakıyoruz. Çantalar iyi olması lazım. Evet, 10 liraya çanta var. Alıyorum ben bunu. Sıradaki çantamız 100 lira. Evet. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Uçtular adamlar.
Çete oyundan çıksınlar. Çete yaz oyundan çıksınlar.
Evet arkadaşlar şu an arkadaşım Berat oyuna giremiyor. Chat'e bir şey yazacağım. Oyundan çıksınlar. Türkler varsa oyundan çıkar arkadaşlar. Herkes oyundan çıksın yazacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yazdım herkes oyunda çıksın diye. Oyundan çıksın gözüktü ama herkes çıksın gözükmedi arkadaşlar. Şu an toplamaya devam edelim biz. Buraya yine nasıl girdik?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı seviyorsanız da bildirimleri açıp yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şu an kaç dakika geçti bakayım, hemen 6 dakika olmuş. Videomuz genellikle 21-22 olur, 20 de olabilir. Arkadaşlar şu an çantamı sırtıma bakın. Sırtımda sayılar artıyor. Böyle toplamaya çalışıyorum. Bilgisayardan kontrollere alışmaya başladım yavaş yavaş arkadaşlar. Viking Simulator arkadaşım da donma yaptığı için ona giremedik. Şu an bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun da güzel bir oyun. Yani bu oyunu ben önceden oynuyordum. Çok güzel bir oyun arkadaşlar bu oyun. Şimdi bana dolu dedi sırtın. Evet arkadaşlar, buraya bakalım. 100 diyor. Bir daha çantamızı doldurup yukarıya çıkalım arkadaşlar. Çünkü 100 biraz zor yaparız. Buraya niye bas çanta? Bunu kapatırsam mı? Evet arkadaşlar, bu sefer de yakıtı vermiyor. Roketim havada mı? Yok, roketim burada. Nereye gitti roket be? Roket gitti arkadaşlar. Roketim uçtu. Evet arkadaşlar, oyunda değişik şeyler oluyor. Şu an benim roketim nerede? Ha, burası benim mekanım değil ki. Ya burası kimin mekanı ya? Ben ne yapıyorum burada arkadaşlar? Benim mekanım orası. Ben gelmişim burada şey yapıyorum. <laughs> Vallahi çok komik oldu ya bu bölüm.
Televizyona ne oldu Meyşa?
Ben kapattım.
Açsana.
Ben açayım. Evet arkadaşlar, televizyonu açtık. Evet, açılıyor. Yani televizyondan ses gelebilir size. Veyahut da şu an görüntülü konuşmadayız telefondan. O şu an <laughs> öyle bekliyor. Berat vallahi herkes oyundan çıksın dedim, çıkmadılar Berat.
Ben başka oyuna girdim.
Evet, Berat başka oyuna girmiş arkadaşlar. İkimiz farklı oyunlar oynuyoruz.
Ha, abi bu araba parçalıyor.
Tank arabanın üstünde.
Evet. Biraz neyse. Evet arkadaşlar, araba kapışması diye bir tane oyun var. Aslında gerçek adı Car Zurski öyle bir şey. Ama ben ona araba kapışması diyorum. Onun da gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımı seviyorsanız bildirimleri de açın arkadaşlar. Bu sefer buraya geleceğiz. Aklınızda tutun arkadaşlar. Başkasının mekanına girdik, olanları gördük. Şimdi 100 yakıtı bastım. İşte. Evet arkadaşlar. Bilgisayardan biraz zor oluyor. Evet, tıkladık. Evet, 100 doldurdu. Go'ya basıp gidiyoruz. Evet, Go'ya bastım ama gitmiyor arkadaşlar. Ha, Go'ya basmayacaktık değil mi arkadaşlar? Unutuyorum bir an. Adam benim roketime geliyor arkadaşlar. Yardım edin. Adam geldi. Allah, yükseliyoruz. Allah rahmet eylesin. Ya çok yakıt tüketiyor bu ya. Bitiyor arkadaşlar yakıtımız. Yakıtımız bitti. Şimdi buraya atlamamız lazım arkadaşlar. Haydi. Top. Atladık arkadaşlar. Şimdi burada parkur var. Parkur mu? Evet arkadaşlar. Burada düşersem çok üzülürüm. Çünkü ben parkurları hiçbir zaman beceremem. Bu arada oyunda ışınlanma vardı. Ben onu unuttum arkadaşlar. Oyunda istediğiniz yere ışınlana... Oyunda eğer düşerseniz yere roketinize ışınlanıp bir daha yukarıya gidebiliyorsunuz. Mesela ben şu an roketime ışınlandım. Berat'ın oyunundan da ses gelebilir arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Ben parkuru hiç beceremesem de yapacağım bunu. Bunu yapacağım. <laughs> Niye vuruyormuş?
Melikşah.
Efendim.
Abone olup like atmayı.
Unutmazlar ya, iki defa söyledik. Bakın arkadaşlar, ilk bloğumuz burada. Bak böyle iki kere zıplarsanız böyle güzel atlıyor.
Sesi duyuyor musunuz, klavye sesini bilmiyorum ama büyük ihtimal duymazsınız. Hadi burada düşersem çok üzülürüm be. Hadi. Oley, sandığı açtım. Evet, hadi dans edelim. Tup tururup. Evet. Ne verdi bize? Para. Elmas istiyorum ben. Para değil. Neyse, yerime teleport olayım. Kendime bu parayla güzel bir şeyler alabilirim arkadaşlar. Hadi reset. Evet arkadaşlar, şimdi kendime güzel bir tane roket, yani benzin çekicisi alacağım. Roket demeyeyim de. Şimdi roket alayım kendime güzel bir tane. Bu roket biraz kötü bir roket arkadaşlar. Bu roket oyunun ilk roketi. Evet, sıradaki roket 1000 lira istiyor. Bende var mı o kadar lira? Yok. Bu 100 lira istiyordu. Alalım bunu arkadaşlar. Bu 500 istiyor. O kadar, ah. Keşke almasaydık. 500 lira alırdık arkadaşlar. Neyse, paramız boşa gitmesin. Şuradan da yüzlüğü alalım. Bu da 500 istiyor. Sıradakine 500 alırız arkadaşlar. Şimdi gitmek için şu an biriktiriyorum. Evet arkadaşlar, 2-2 gelmeye başladı. Artık 2-2 veriyor arkadaşlar. Bakın benim adamım da böyle birisi. İsmi Melik Baba 636 arkadaşlar. Beni arkadaşlığa davet etmek istiyorsanız Melik Baba 636 yazabilirsiniz. Olabildiğince arkadaş almaya çalışıyorum. Ben yerime teleport olabiliyordum bu arada. Onu unuttum. 75 75. 500 yaparız arkadaşlar. Biz 500 yaparız. Biz 500 yaparız. Evet arkadaşlar. Şu an 500 yapmaya çalışıyorum. Böyle parmaklarım kırıldı basmaktan. Evet, Berat da öyle bakıyor bana, ne bakıyor. Evet, kendisi ilkokul arkadaşımdır. Arkadaşım dedim de ilkokulda tanıştık. Okula 2 günde bir gelir kendisi.
Hayır lan, hastaydım.
Hasta olduğu zaman 2 günde bir gelir arkadaşlar.
Oğlum ben futbola gidiyorum. Anlıyorum lan. Bacağım ağrıyor. Tabii gelirim.
Ben futbola gitmiyorum sanki. Ben bu arada futbol kursuna başladım. Okulda futbol oynuyoruz. Berat'ın bacağı ağrıyor. Benimki niye ağrımıyorsa artık. Ben çünkü her gün antrenman yapıyorum.
Sen olan
Sen okula gelmiyorsun ya. Sen okula gelmiyorsun ya. Maçlara katılmıyorsun. Maçlar asıl antrenman maçlarda.
Bir şey diyeyim mi? Ben cumartesi pazar kursa gittim.
De.
O yüzden bacağım ağrıyor. Sen bugün yazıldın. Ben ne zaman yazıldım?
Ben yazılmadım ki.
Yazıldığında ben de seni göreceğim.
La Berat, bana öğretirsin değil mi?
Bacağın ağrıyacak, ağrıyacak. Bacağın ağrıyacak.
Ben her gün alıştırma yapıyorum ki ağrımaz benim bacağım. Benim bacağım kuvvetlidir.
Yapma yapma, ağrımaz ağrımaz.
Berat, ben başta iki kere yere düştüm. Hiçbir şey olmadı. Sadece kolum biraz morardı.
Ne yapayım?
Ya Berat ya. Evet arkadaşlar. 500 yapmaya çalışıyoruz. O sırada Berat'la konuşuyorum arkadan. Bu son uçuş olacak arkadaşlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızla da videolarımı seviyorsanız önerebilirsiniz. Bu arada dışarıda da videolar gelecek. Hep oyun videosu atıyorum ama bazen dışarıdan da video gelir arkadaşlar. Şu an bilgisayardan bir uygulama yüklemiştim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
5-5 veriyordu arkadaşlar. 5 dakika çekmeme izin veriyordu. Ve sınırsız olması için ne kadar istiyordu biliyor musunuz arkadaşlar? 50 dolar. Yani bugünün fiyatıyla çarparsak 700 lira Türk lirası. 700 Türk lirası. 50 dolar 700 Türk lirası. Onu vereceğime ben de bu uygulamayı yükledim. 24 saat çekim yapabiliyor arkadaşlar. Ben de 20 dakika yapıyorum zaten. 24 saate ne ihtiyacımız var? 1 saat bile fazlayken 24 saat çekim yapabiliyor. İyi bir uygulama. Bilgisayardan video çekenlere öneririm. Eğer daha iyi bir uygulama biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. O uygulamayı da denerim. Ben şu an bir uygulama deniyorum. İsmini unuttum.
Arkadaşlar eğer Melikşah'ın yorumları kapalıysa başka videodaki yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, Berat yorumlarım kapalıysa başka videodaki yorumlara yazın diyor. Onun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama bir yandan da konuşuyor benimle. Evet, 500'ü basıyorum.
Geliyor.
Bastım 500'ü. Ya da 1000 basayım, 1000. Berat 1000'i bastım.
Niye bastın?
Evet. Evet arkadaşlar, yeni roketimizle şimdi uzaya gideriz inşallah. Bunun oturacak yeri neresi ya? Allah'tan ona kadar sayıyor. Dur, rokete teleport olmak vardı. Roket kalktı, ben rokete teleport oldum arkadaşlar. Şu an Berat kapattı galiba. Evet arkadaşlar, Berat kapatmış. Şu an baş başayız. Berat yok yanımızda.
Şu an bakıyoruz. Bayağı bir yükseldik. Bakın arkadaşlar, bayağı yükseliyoruz. Ve yakıtımız bitmek üzere. Hadi hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Yaptı mı? Yaptı mı? Yaptı galiba arkadaşlar. Yaptı galiba. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Yetişebilir miyiz ki? Yetişebilir miyiz ki arkadaşlar?
Efe uyuyor.
He, tamam. Evet arkadaşlar. İnşallah atlamayı becerebiliriz. Aa, bulut varmış. Buluttan atladık. Evet. Şimdi burayı çıkıp videoyu bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bu parkuru yapmam da bir saat süreceği için video 2 saat sürecek. Bu parkuru yapmam imkansız benim arkadaşlar. Özelden arıyoruz işte.
Annesi açtı.
Aynen, annesi açtı. Berat geri bağlandı arkadaşlar. Ali Efe'nin annesi açtı. Ali Efe'yi aramıştık. O da benim arkadaşım ilkokulda. Bu arada ben okulda sınıf başkanıyım.
Melikşah, bir şey diyeceğim de biz hala ilkokuldayız ha.
Evet.
Niye ilkokuldan diyorsun? Birinci sınıftan filan desene.
Birinci sınıfta sen var mıydın? Var mıydı? Varmış. Ali Efe var mıydı? Biz dördüncü sınıfız. Birinci sınıfı karıştırma.